HIV'i duyduğunuzda kötü çağrışımlar mı uyandırıyor sizde? Ya da birçoğumuz HIV'i AIDS'ten bağımsız düşünemiyor mu?
Şöyle değerlendirelim. HIV'in sadece hani o tırnak içinde marjinal gruplar arasında mı yayıldığını düşünüyoruz? HIV ile yaşayan kişiler statüsünü partnerine acaba açıklamalı mı? Gerçekten bu statüdeki kişiler, HIV ile yaşayan kişiler bunu acaba partneriyle paylaşmalı mı? Paylaşmamalı mı? Bu sorulara cevabınız evet ise, yani mesela paylaşmalı, yoksa marjinal gruplar içerisinde yayıldığını düşünüyorum, bana uğramaz, evet böyle bir şey söz konusu değil gibi evetleriniz varsa kulak verin.
HIV ile ilgili bugüne kadar öğrendiklerinizi gözden geçirelim.
HIV, insan bağışıklık yetmezliği virüsüdür ve tedavi edilebilen bir enfeksiyondur. Virüs insan vücuduna girdikten sonra bağışıklık hücresine tutunur ve genetik materyallerini hücrenin içine bırakır.
Zaman içinde bağışıklık sistemini oluşturan hücrelerin azalmasına ve bakteriyel ya da viral diğer hastalıklara karşı savunma mekanizmasının görevini yerine getirememesine neden olur.
HIV ve AIDS aynı şey değil ve HIV kavramı yerine AIDS ifadesi de kullanılamaz.
HIV, ter, tükürük, idrar, gözyaşı gibi vücut sıvılarıyla, hapşırık ya da <coughs> öksürükle, aynı tabağı, çatalı, bıçağı, havluyu kullanmayla, aynı tuvaleti ya da duşun kullanımıyla, sivrisinek, böcek ısırıklarıyla, tokalaşmayla, sarılmayla, öpüşmeyle, yani aynı ortamda bulunarak sosyal ilişkiler vasıtasıyla bulaşmıyor dostlar. Net yayabiliriz.
HIV bilinenin aksine 3 yolla bulaşabilir. Birincisi korunmasız cinsel ilişkiyle, ikincisi kan ürünlerinin nakli ya da doku ve organ nakliyle, üçüncüsü ise gebelik süresince, doğum sırasında ve emzirmeyle bebeğe geçebilir.
HIV statüsünü öğrenmenin tek yolu bir sağlık kuruluşuna başvurmaktır. Zira HIV'in belirgin belirtileri yoktur.
Ayrıca kimlik bilgisi vermeden ücretsiz ve düzenli test yaptırabileceğiniz merkezler var.
İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir, Mersin ve Diyarbakır'daki gönüllü danışmanlık ve test merkezlerine başvuru yapabilirsiniz.
Farkında olalım. Ayrımcı tutum ve davranışların damgalamayı büyütmesine hep beraber el birliğiyle izin vermeyelim dostlar. Bu bizim ortaklaşa dayanışacağımız bir konu olsun. Çünkü lütfen unutmayalım, biliyoruz ki HIV hepimizi ilgilendiriyor ve sadece benim, sizin, onun, bunun değil, HIV hepimizin meselesi.
Çünkü biliyoruz ki HIV hepimizi ilgilendiriyor ve herkesin meselesi.
HIV hepimizi ilgilendiriyor ve herkesin meselesi.
Herkesin meselesi.
Ve herkesin meselesi.
Ve herkesin meselesi. Sağlıkla kalın.